Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Benim adım Samet Özdemir. Bugün sizlerle birlikte, tabii ki yanımda kardeşim, can yoldaşım, yanımda GameMaster bin dokuz yüz üç kanalın sahibi kardeşim yanımda.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet. Kanalı. Evet.
Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekeceğiz arkadaşlar? Bugün altın bilet ödülünü, ödülünü ilk defa ödeme işlemini Google Play Store koduyla yaptık arkadaşlar. Bu da e, neden derseniz, niye böyle bir işe kalkıştım derseniz, geçen ay bir Ağustos'ta mobil ödeme işlemi yaptım ve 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 yirmi günümüzü ne yaptı arkadaş kardeşim?
yirmi günümüz çöp oldu.
Evet arkadaşlar, Vodafone firmasını buradan şikayetlerimi belirtiyorum arkadaşlar.
Maalesef.
Çok şikayetçiyim bu konuda.
on gün kalımı verdik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi, şurada gördüğünüz gibi Google Play Store kodunu kanıtlı bir şekilde BİM mağazasından almış bulunuyorum arkadaşlar. Ee, bu şekilde ödeme yaptım. Beni şaşırttı. Biraz e, tedirgin olmadım desem yalan konuşmuş olurum. Çok tedirgin oldum. Şöyle elim şöyleydi yani. Ne de, kardeşim şahit zaten.
Çok titredi arkadaşlar, hani ödeme başarısız olmasından korkmadık değil. Çünkü sonuçta ee, ilk defa bir kodla alışveriş yapıyoruz.
Evet.
Şimdi Vodafone, e, Vodafone'a geçiş yaptığımızda ilk ve Play e, pardon e, ödeme yaparken ilkinde hata gördüğümüz için kod da bir hata yapacak diye tedirgin olduk.
Evet.
Elimiz titredi ama e, giderse gitsin dedik artık.
Evet.
Ama gitmedi. Sağ olsunlar bize direkt altın biletimizi kod sayesinde verdi. Ve bundan sonra gerçekten Play Code, Play Code, Play Code. Yani mobil ödeme asla yapmıyoruz bundan sonra.
Evet. Size de tavsiye etmiyorum arkadaşlar.
Ve e, mobil ödeme yapmak istiyorsanız arkadaşlar Türk Telekom. Ben sadece Türk Telekom'u öveceğim size. Çünkü Türk Telekom'dan e, yaptık ve ilk seferinde de yaptık.
Türk Telekom harici yapmayın zaten.
üç dört tane ben alım yaptım bak.
Evet.
Samet abiden daha fazla yapmış e, oldum arkadaşlar. E, onun için ona güveniyorum ama yine de Türk Telekom bile olsam artık koda alıştığımız için kodla yapıyoruz arkadaşlar.
Ama arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Dur, lafını kestim arkadaşım. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben de e, şu hata olmasaydı yine mobil ödeme işlemi yapacaktık arkadaşlar. Bakiye de, de şöyle bir şey söyledi. Limit aşımı yaparsınız diye bir ibare gördüm. Dedim ki kardeşime, arkadaşlar gecenin kaçıydı kardeşim?
bir, iki
O civarındaydı. Yine bu konuda istişare yaptık kardeşimle. Dedi ki kardeşim dedi ki bana, abi mobil ödeme işlemi mi yapalım, Google Play Store işlemi mi yapalım?
çok kafamız kurcalandı.
Evet, çok karıştı arkadaşlar. Çok karıştı.
Ama e, ben böyle bir sorunu görünce dedim ki kardeşim dedim. Biz dedim ne yapalım dedim, biliyor musun dedim. Google Play Store kod kullanalım dedim.
Isınacak abi.
Kardeşim de şaşırdı bana. Dedi ki abi dedi sen dedi yani böyle bir şey yapmazdın ama dedi ne oldu dedi. Fikrini ne değiştirdi? Evet, fikrini ne değiştirdi dedi. Arkadaşlar fikrimi şu şey, şey değiştirdi. Ee, bu limit aşabilirsiniz ibaresini görünce ödeme yerinde, mobil ödeme, ödeme yerinde bunu görünce bir canım sıkıldı. Dedim ki gecenin üçüne kadar arkadaşlar inanın, inanın ki gecenin üçüne kadar Google Play Store'u kodunu araştırdım. Videolarını izledim.
Ve zaten arkadaşlar mobil ödemede bu kart olduğu için yani onun üzerine tuz biber oldu yani Play kod almamız için.
Yani yani. Yani bizi o yönde destekledi. Yani o yöne gitmemizi destekledi.
Teşekkür ettim yani şu an Vodafone'a.
Bir nevi Vodafone firmasını hem hisseni diyoruz hem de teşekkür ediyoruz.
Heh, hem de teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar Vodafone müşteri temsilcileri o kadar ilgilenmiyor arkadaşlar. Bize söylediklerini söylüyorum. <clears throat> Şikayet hattına yazdığımız an dediklerini söylüyorum. Para iadesi kesinlikle yapılmıyor dediler bize. Ama ne hikmetse ya on kalımı iade ettiler.
Evet.
Ben de buna şaşırdım. Dedim ki bu ay zaten karamsardım. Hatta videolarımda belki, son videolarımda belki belli etmiş, söylemişimdir belki. Bundan sonra mobil ödeme işlemi yapmayacağım. Google Play Store kod ile ödeme yapacağım diye. Hakikaten dediğim sözümüzde durduk. Dedik, ne yaptık arkadaşım?
Play kod ödeme tabii ki de.
Evet arkadaşlar, ee, dediğim gibi bir önceki videomda dediğim gibi bin abone özel çekiliş olabilir. Her iki kanalda da Gamemaster bin dokuz yüz üç ve Samet Özdemir kanallarını takip etmeyi unutmayın. Ama şartımız neydi kardeşim?
Güven. En büyük şey güven.
Başka?
Bin aboneye geçtim. Bana güven sağlayın. Ona göre ben size size play kod vereyim.
Kardeş bin abone de geçmeye diyemeyelim, geçmeyelim.
Yok, şimdi şöyle bir şey.
bin abone şartımız halen daha geçerli.
Tabii ki de şartımız var ama siz, siz bize güvence verirseniz biz de ona göre size play kod veririz. Aslında arkadaşlar elli aboneye eğer ben güven alsaydı, o iş olmasaydı, videom zaten Gamemaster bin dokuz yüz üç kanalında var.
Bin aboneden aşağısını yapmıyoruz ama.
İzlemeyi takip yani izlemeyi tavsiye ederim.
Mevcut. Bu kanala ziyaret edin arkadaşlar.
İzleyin. Eğer o şeyler olmasaydı ben şu an şu BİM'den aldığım kodu arkadaşımıza yollayacaktım.
Hı.
Yani kendim kullanmayacaktım.
Evet. Aynen.
Ama sağ olsun arkadaşımız bize e, fake hesaplarla işi ayarladı.
Fake hesaplarla.
Ayarlayınca biz de anladık ve kendimize aldık.
Evet.
Kararımızı onu verdik.
Evet arkadaşlar.
Kimse kusura bakmasın o konuda da.
Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz kostüm ay sonu bizlerle arkadaşlar.
Ay sonunda bizlerle şu gördüğünüz kostüm.
Ay sonu değil ya, on beş gün sonra.
Yani siz yine e, illaki kanalda videosu gelebilir.
Ya illa.
Takipte kalın. Altta bildirimleri açın. Abone ol tuşuna basın. Çok kolay bir şey arkadaşlar. Ücretsiz. Tamamen ücretsiz. Abone ol tuşu tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ee, daha fazla lafı sözü uzatmaya gerek yok.
Bir tek bir konu daha söyleyeyim.
Ha, kardeşim bir yorum yapmak istedi. Söylesin.
Evet, o yorum da yapalım. Video başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Evet.
Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Klan etiketinizi ya da e, köy etiketinizi yorumlarda yazarsanız köy inceleme videosunu da atmayı düşünüyoruz.
Evet.
Herkese hoşça kalsın.
Bak bak bunu hatırlattığın iyi oldu kardeşim. Benim aklıma gelmedi.
Onu demek istedim. Evet.
Ee, katılıyorum kardeşimin yorumuna.
Her iki kanalda inceleme videosu atacak.
İnceleme videosu gelebilir yakın özleyenler için. Yorumlarımızı hoşlarına gidenler için e, yorum bekliyoruz arkadaşlar.
Yorum bekliyoruz.
Yorum atmadan köy inceleme videosu gelmeyebilir.
Evet.
E, çünkü öyle e, klanlardan e, izin almamız gerekiyor. Kimisi izin veriyor, kimisi izin vermiyor. Biz bu maşallah kardeşim bu arada arkadaşlar görüyorsunuz maşallah deyin. Maşallah demeyi unutmayın. Kardeşim bir litre içecek. Ben de aynı yani ben de bir litre içecek aldık arkadaşlar.
Bir litre değil, bir buçuk.
Bir buçuk mu aldık kardeşim?
Evet.
Evet. A- affedersiniz ayı gibi içeceğiz yani. Söyleme sahip.
<laughs>
Sizi de beklerdik ama uzaklardasınız.
Tabii ki de. Evet.
Ama kalbimizde yakınsınız arkadaşlar.
Tabii ki de. Bizi destekleyen için, bizi destekleyen, bizi seven arkadaşlar her zaman kalbimizde yeri vardır.
Böyle evet. Evet.
Ama bizim e, bize üçkağıtçılık, işte dolandırıcılık, alavere yapan arkadaşlar bizden uzak dursun.
Alavere dalavere kısaca. Evet. Arkadaşlar biz ne istiyoruz? Bin abone. Bin abone. Biliyorum.
Çok bir şey değil.
Biliyorum kolay olmayacağını, bin abonenin kolayından yapılmayacağını bilmiyorum ama biliyorum ama yani bin abone şartımız var arkadaşlar.
Evet. Çok da bir şey değil ama.
elli abone koyduk. Alavericiler, dalavericiler bir anda kardeşimin kanalını kırk dört aboneye çıkarttı. Bir anda düşürdü. Bir an otuza çıkarttı.
Kendi kafasına göre lekelemeye çalıştı diyelim.
Bir şey etti. Yani böyle üçkağıtçılığa gerek yok arkadaşlar kısacası. Sizden bizim güveni, güvenmemizi sağlarsanız sevinirim. Bizim, benim bu videomu sonuna kadar izleyenler arkadaşlar için şimdiden teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.